Merhaba, günaydın. İtalya Salone Fuarı'ndan döndük. Ofisimizdeyiz. Showroom'umuzdayız. Yine toplantılarımız, müşterilerimiz var. Malum bu hafta İnegöl Fuarı var. Oraya gelen birkaç müşterimiz var. Onları gezdireceğiz. Ofisteyiz. Kahvemiz var. Üreticilerimizi, tedarikçilerimizi ofisimize bekleriz. Hem kahve hem İtalyan çikolatası ikram ederiz üreticilerimize. Biz satışçıyız. Biz sizin ürettiğiniz malları satmak için buradayız. Bu konuda da iyi gidiyoruz. Müşteriye bir şekilde kendimizi anlatıyoruz. Sizin ürünlerinizi anlatıyoruz. Ayrıca fuardan getirdiğimiz çeşitli üreticilerin, dikkatimizi çeken ürünlerin kartelaları, katalogları var. Bunları da beraber inceleyebiliriz. Herkese hayırlı işler, hayırlı haftalar, hayırlı fuarlar dilerim. Bir de konu var eklemek istediğim. Son 2-3 projemde, biliyorsunuz daha çok proje işleri yapıyoruz. Son 2-3 projemde dikkatimi çeken bir konu. Maalesef bizi çok üzen, bizi çok yaralayan, o müşteriye anlatmaya çalıştığımız kaliteyi, ürünü, servisi zedeleyen, bizim yapmak istediklerimizin önüne taş koyan bir durum. Nedir? Bazı tedarikçilerim bazı projelerde, bazı işlerde iş seçmeye, ürün seçmeye, daha kolay ürünleri, daha adetli ürünleri yapmak istemeye başladı. Bunu fazlasıyla görmeye başladım. Ha şimdi işler kötü, o yüzden herkes bizim tarafta. Ama bunun sürdürülebilir olması gerekir. Lütfen üreticilerimize sesleniyorum. Biz kalifiye işler yapıyoruz, katma değerli işler yapıyoruz. Bize inanın, bize güvenin. Bizimle birlikte tek derdiniz iyi ürün üretmek olsun. Ben geçen gün bir tedarikçime şunu söyledim. Onun da bazı kafasında soru işaretleri olduğunu, kaygıları olduğunu gördüm. Ve şöyle dedim, bakın siz üreticisiniz, biz satıcıyız. Sizin güvendiğiniz, inandığınız satıcılarla bu yola çıkıp onlarla en iyi şekilde üretimi devam ettirmeniz lazım.
Siz eğer oraya gelip sizin malınızı satmaya çalışan satıcı müşteriyle ilgili bazı kaygılarınız, ben bu adama bu ürünü değil de bu ürünü mü yapayım derseniz siz bu müşteriyi kaybedersiniz. Ve hep gündelik işlerle, kısa vadeli işlerle, adetli işlerle, belli belirsiz müşterilerle çalışmaya mahkum kalırsınız. Lütfen sizin için inandığınız müşteri, güvendiğiniz satıcı ve inanmadıklarınız vardır. Tedarikçime de onu dedim. İnanmadıklarınızla zaten bu kapıdan sokmayın onları. İstediğiniz ürünü, istediğiniz kişiye satmadığını düşündüğünüz kişilerle çalışmayın. Ama bizim gibi iyi işler, iyi müşterilerle, iyi noktalarda, İngiltere'de, Amerika'da, Belçika'da, İspanya'da, Avrupa'nın, dünyanın en önemli şehirlerinde güzel işler yapan insanlarla birlikte yol yürüyün. Bu olsun amacınız. Bir an için adet, ürün, kolay ürün, kısa vadeli kazanç, bol kazanç, bunları lütfen ilk sıraya koymayın. Koyarsanız uzun vadede üzülürsünüz. Herkese hayırlı işler dilerim. Hayırlı haftalar.